Evet arkadaşlar, Lina'nın YouTube kanalına hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Bugün Lina beni...
Bir gün ben konuşacağım, baba sen bir şey. Babam da bir gün beni bir yere götürdü. Bir sürü şey aldık. Onu görürsünüz, çıldıracaksınız. Başlayalım.
Evet.
Anneme aldık bunu.
Onu ben anlatabilir miyim?
Ama çekilişti.
Bunlar kalpli oyuncak dedi bana. Meğer ki bunlar oyuncak değilmiş arkadaşlar. Bunlar böyle parmağa takılıp böyle yüzüne makyajı sürdükten sonra böyle yüzüne böyle böyle vurma şeyiymiş.
Evet, fondöten sürüp böyle bir şey var.
Böyle kalpleri varmış oyuncak.
Unicornlu. Göstereyim size yakından. Böyle bir şey. Böyle var.
Evet arkadaşlar, Fadime teyzem arıyor.
Sonra arkadaşlar
Şu an açmıyoruz. Lina'nın videosu olduğu için. Bir tane bir tane çıkartalım. Ver bakalım.
şu an burada
Bunun rengine karar veremeyip bundan kaç tane aldın?
iki tane.
Çünkü ikisinin rengine karar veremedin değil mi?
İkisini çok sevdim. Çare. Ekran ne? Ve ekran ihtiyacımız var. Ama ekran değil bir tane.
Bu da böyle bir cüzdan. Çok güzel, tüylü ve yumuşak.
Ya açmasana, yaptık ya bunu biz.
Kulakları da var.
Unuttun mu? Koyalım. Burada My Melody'limizde taşımız var. My Melody taşı.
Bunu ne zaman aldın şimdi görüyorum.
<laughs> Bak böyle bir arkadaşlar. Hello Kitty gibi bir şeyimiz var ama kromye. Kromye anahtarlık. Bunu da anneme aldım. İçinde pamuklar var.
Onları açıp gösterelim içindekileri.
Ama hayır. Ben görevli var ya. Burada kromili tacımız var. Amcam bana bir tane aldı. Unicorn'de. Böyle bir tane toka var. Ya ne yapayım, çok komik oldu. <laughs> Burada ne?
Tokayı gösterdim mi?
Göstermedim. Bakın böyle bir tokamız var. Ay toka. Kutumuzu koyarız. Burada da böyle bir tokamız var. Burada da böyle bir cüzdan da var.
Az önce demiştim ya, iki tane aldı rengine karar veremedi diye. Birincisi bu.
Evet ama bu daha güzel renkli çünkü.
Bunun aynı gözleri olandan ben sana bir şey almıştım. Neydi? Uyku gözlüğü. Hatırlıyor musun? O da bunun aynısı, gözleri üstü.
Evet. Evet, gözleri kapalı çünkü. Ben yüzümü koydum mu ya? Heh. Böyle yüzüğümüz var arkadaşlar. Dondum. Ben bunu çilek sandım ama yüzükmüş.
<laughs> Eve geldiğinde dondurma olduğunu fark etti onun.
Evet. Çilekli dondurma aslında. Ne yaptın lan?
Buyurun Lina Hanım.
Evet, ben de. Burada rengarenk var küçücük. Burada bir tane daha var.
Kapat. Gel.
Alo.
Ben konuşmayacağım, ben video çekiyorum.
Şu an Lina'nın kanalına video çekiyoruz.
Burada böyle bir şey var.
Bye.
Bye, let's go, bye bye.
Ve rengarenk şeyler.
Burada bir tane daha var. Burada da bir tane daha var. Doğrularım. Dollar. Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada ben bunları nereden aldım biliyor musunuz? Yorumlara yazın, ben size nereden aldığımı söyleyeceğim. Her şeyi nereden aldım.
Çok güzel.
Böyle bir pembe şey kalbimiz var. Böyle yeşil kalbimiz, mor kalbim var. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.